Merhaba sevgili podcast dinleyicilerim. İki hafta sonra tekrar buradayız. Bu hafta yine bir felsefi açılım yapacağım. Schopenhauer'in kötümserlik, varoluşun kötümserlik felsefesi üzerine temellendirilmiş can sıkıntısı nedir, ne değildir? Belki de kötümser bir yazı olarak algılanabilir ama size söz veriyorum, podcast'imin sonuna kadar dinlerseniz aslında iyimser bir sonuca varıldığını hep beraber göreceğiz. Schopenhauer'in meşhur bir lafı var. Hayat bir sarkaç gibidir. Sağdan sola, soldan sağa salınır. Istıraptan can sıkıntısına ve can sıkıntısından ıstıraba salınır sonra da. Kötümser felsefenin gurusudur Arthur Schopenhauer. Bu kült sözleri üzerine temellendirilen varoluşun mutsuzluk söylemi, Stoacı olsun, Spinozacı olsun veya Epikürcü olsun, onlar gibi mutluluğu ve yaşam sevincini temel almış olan mutluluk felsefelerine rağmen kendisinden sonra gelen ünlü düşünürleri çok etkilemiş. Mutlu olduğumuzu sanıp aslında mutsuzluğun bataklığında debelenip durduğumuzu göremeyecek kadar bilinçsiz insanlar mı olduk acaba? Veya sahip olmadıklarımızdan dolayı ıstırap çekerken bunların karşılanmasının kısa bir süre sonrasında tatminsizliğe ve hatta can sıkıntısına düşmüyor muyuz? Ve sonra yeni yoksunlukların ıstırabı ile bunun ihtiyacının karşılanması arayışlarına girmiyor muyuz? Bu sorular önemli. Zira yaşadığımız postmodern tüketim çağında hissettiklerimizi ünlü düşünürümüz Schopenhauer iki yüz yıl önce öngörmüş ve kalıcı bir mutlu hayatın aslında imkansız olduğunu savlamıştı. Ne kadar kötümser değil mi? Ünlü düşünür, iradenin, istencin veya bunları oluşturan güdülerimizin mantığımızın önünde gittiğini ve insan davranışını yönlendiren akıldan öte irade olduğu için hareketli ama tatminsiz ve can sıkıntısı içinde bir hayat geçirdiğimizi söyler. Zira arzularımızın bu tür bir modern hayatta tatmin olması mümkün değildir ona göre. Sahip olduklarımızdan öte sahip olmadıklarımıza yöneldiğimizi iddia eder. Yoksunluk bizi ıstıraba götürürken eksik olana sahip olmamızla birlikte geçici bir mutluluk yaşıyoruz ama sonra sahip olmanın kendine özgü bir can sıkıntısını da yaşıyoruz. Ve akabinde ıstırap içinde yeniden yoksun olduklarımıza sahip olmaya yönleniyoruz. Hayatımız ıstıraptan iç sıkıntısına yönelen bir sarkaç gibi salınıyor ve sonra geri dönüyor ıstırapların başlangıç noktasına. Kapitalizm ve aşırı tüketime dayanan çağdaş hayatlar Schopenhauer'i her geçen gün haklı çıkarıyor aslında. Tükettikçe tatminsizliğe düşmüyor muyuz bu hayatta?
Aklımız bizi tatmin edilmiş arzunun keyif verip mutluluk yarattığına inandırmaya çalışır. Lakin bir süre sonunda tüm ihtiyaçların karşılandığı bir hayatın ihtiyaçları karşılanmayanların hayatından daha neşeli olmadığını da gözlemliyoruz tuhaf bir şekilde. İlk önce yoksunluk çekiyoruz, sahip olduktan sonra ise can sıkıntısı çekiyoruz ve sonra yeni arayışlara dalıyoruz. Schopenhauer'e göre hiçbir hayat bu trajediden kaçamaz. Şöyle der ünlü düşünür. Hiç şüphe yok ki insanlar içinde bulundukları gerçekliğin yanılsaması içinde yaşayabilir ve mutluluğun arzularının doğal sonu olduğuna inanabilirler. Bilinçli bir vicdan için olumlu bir mutluluk deneyimi yoktur aslında. Mutluluk dediğimiz şey yalnızca daha az acıdır. Mutluluğun tümü olumsuzdur, olumlu hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla hiçbir tatmin kalıcı olamaz. Temelde bu yalnızca bir acının ya da yoksunluğun sona ermesidir. Ve bunların yerine mutlaka yeni bir acı ya da biraz durgunluk, amaçsız bir beklenti ve can sıkıntısı gelecektir mutlaka. Ünlü Fransız yazar Jean-Jacques Rousseau'nun Yeni Eloise romanında varlıklı biriyle yeni evlenen kadın kahraman eski sevgilisine yazdığı mektupta şunları söyler. Evliliğimden beri hissettiğimiz bir şey var. Her yerde memnuniyetten başka bir şey görmüyorum ama mutlu değilim. <clears throat> Gizli bir halsizlik, sıkıntı kalbimin derinliklerine sızmış durumda. Bir zamanlar seninki hakkında söylediğin gibi onun boş ve şişmiş olduğunu hissediyorum adeta. Değer verdiğim her şeye duyduğum bağlılık kalbimi meşgul etmeye yetmiyor. Ne yapacağını bilmediği işe yaramaz bir güçle baş başa kalıyor sanki. Biliyorum böylesi bir acı tuhaf bir durum ama gerçek. Dostum, çok mutluyum ama ama bu mutluluk beni de çok sıkıyor. Varlıklı olmanın mutluluk getirdiği yanılsamasının en bariz örneğini anlatıyor Rousseau on sekizinci yüzyılda yazdığı bu meşhur romanında. Kahramanımız hayatının maddi anlamında zirvesinde bile açıkça can sıkıntısı çekiyor. Başka bir yazara geçelim. Küçüklüğünden beri varoluş sıkıntısı çektiğini iddia eden ünlü İtalyan yazar ve şair Alberto Moravia, annesini onu canı sıkıldığı zaman sinemaya götürdüğünü ama can sıkıntısının geçemediğini ve en büyük trajedinin de annesi ve kendisi dahil kimsenin can sıkıntısının nedeni bilmemesi olduğunu söyler. Moravia, can sıkıntısını olumlu bir varoluş formu olarak tasvir etmeye çalışarak bir tarih tezi geliştirir. Ona göre evrensel tarih çok basit bir fikre dayanıyordu.
Tarihin itici gücü ne ilerlemede, ne biyolojik evrimde, ne ekonomik olguda, ne de çeşitli ekollerden tarihçilerin genel olarak iddia ettiği başka bir güdüdeydi. Ama sadece ve sadece can sıkıntısındaydı. Moravia tezini şöyle geliştirir. <clears throat> Bu muhteşem keşif beni çok heyecanlandırdı ve her şeyi köküne kadar götürdüm. Başlangıçta sıkıntı vardı, sıradan deyimle kaos vardı. Tanrı sıkılarak yeri, göğü, suyu, hayvanları, bitkileri, sonra da Adem ve Havva'yı yarattı. Bunlar da cennette sıkılıp yasak meyve yediler. Tanrı'yı sıkıntıya soktular ve Tanrı onları cennetten kovdu. Habil'den sıkılan Kabil onu öldürdü. Nuh gerçekten çok sıkıldığı için şarabı icat etti. Tanrı yeniden insanlardan sıkılarak dünyayı tufanla yok etti. Ancak bu felakette onu o kadar sıktı ki güzel havayı geri getirdi ve bu böyle devam etti. Büyük Mısır, Babil, Pers, Yunan ve Roma imparatorlukları da sıkıntıdan doğdu ve sıkıntıdan çöktü. Paganizmin can sıkıntısı Hristiyanlığın doğuşuna yol açtı. Katolikliğin can sıkıntısı Protestanlığa yol açtı. Avrupa'nın can sıkıntısı Amerika'nın keşfine yol açtı. Feodalizmin can sıkıntısı Fransız devrimine, kapitalizmin can sıkıntısı ise Rus devrimine neden oldu, demiş Alberto Moravia. Varoluş sıkıntısının dünyanın gidişatının tek belirleyici dinamiği olduğu gibi fantastik bir iddia, can sıkıntısının kökeni ve yarattığı sonuçların çözümlenmesi sonsuza değin gri alanda kalacağından yine de dikkate alınmalıdır belki de. Schopenhauer'e göre ıstırap ile can sıkıntısı arasında gidip gelen insan bu gizemli güçlerin bilinçsiz oyuncağı olarak yaşamaya çalışmakta. Hiçliğin ıstırabı ile varlığın boşluğunun can sıkıntısı ile baş etmek pek mümkün değil son tahlilde. Lakin sorunun çözümünü Nietzsche vermiş galiba. Şöyle diyor mealen. Yeni değerlerle hayatını özgürleştirdikten sonra onu olduğu gibi kabul edeceksin. Ama tabii ki yeni değerleri benimsemek için çaba sarf etmek lazım. Özgürleşmek için çok saba, çok çaba sarf etmek lazım. Ve sonra bunu anlayacaksın ki mutluluk, mutsuzluk, ıstırap, can sıkıntısı ve sevinç, hüzün birbirlerinden ayrılamayan metafizik güçler olduğunu anlayacaksın. Ve sonra da sana kalan düşünsel evrimini yaptıktan sonra hayatını, kaderini sevmek olacak sadece. Onun deyimiyle amor fati, kaderini sev. Teşekkürlerimle.